Merhaba arkadaşlar. Sonunda Fiat Egea'nın çok beklenen otomatik vitesli versiyonu geldi. Bunun yanında da hibrit bir beş hibrit versiyonu da satışa sunuldu. Şimdi Urban paket özelliklerine bir bakalım. bir dört, bir üç, bir altı ve bir altı D C T denilen otomatik vitesli seçeneği var. beş yüz bin lira bandında satılıyor. Yeni çıkan da bir beş hibrit yüz otuz beygirliği de beş yüz otuz dokuz bin liraya satışa çıktı. Gördüğünüz gibi seçeneklerde artık hibrit modeli ve e, dizel otomatik seçeneği de gelmiş bulunmaktadır. beş farklı gövde seçeneğine satılan Fiat Egea'nın şimdi de bir Cross versiyonunu inceleyelim. dört yüz elli bir bin liradan başlıyor. Cross Wagon, yani yeni çıkan Cross'un Station Wagon'u. Bunda da üç motor seçeneği var. bir sıfır turbo, bir altı dizel otomatik ve bir beş hibrit diye. Bunun da fiyatı beş yüz seksen dokuz bin lira kampanyalı satış fiyatı var hibritin. En çok satan Cross'lara bakalım. Cross'un Lounge donanımını bir göz geçirelim bakalım fiyatlarına. Burada bir altı Multijet dizel otomatik seçeneği gelmiş. Gördüğünüz gibi diğer modellerde olduğu gibi. Ve tavsiye edilen anahtar satış fiyatı beş yüz kırk dört bin lira. Hibritin ise beş yüz seksen dört bin dokuz yüz lira. Fiyatlar bu şekilde. Diğer modellere göre fiyatı bence makul. bir dört normal olanı da Lounge paket üç yüz doksan bin liraya satıştadır. Street donanımına gelen en boş paketi burada da aynı şekilde üç yüz on beş bin liraya satışa sunuluyor bir dört motoru. Şimdi ülkemizde en çok sevilen modeline bakalım. Sedan gövdesine. Sedan'da da iki yüz altmış beş bin liradan başlıyor fiyatları. Easy, Urban ve Lounge paket olarak üç, üç, üç seçeneği var. Bunların içinde tabi Plus'ları da var kendi içinde. Şimdi Easy'den başlayalım. Yine bir dört motor. Gördüğünüz gibi iki tane gözüküyor. Bunlar de bakacağız birazdan. Şimdi ise bir altı Multijet otomatik. Gördüğünüz gibi fiyatı dört yüz altmış dokuz bin lira. Ve Easy otomatik hibrit versiyonu ise beş yüz dokuz bin dokuz yüz lira. Bu, bu fiyatlardan şu anda satışta. Mart ayı güncel fiyat listesi. İki, iki tane bir dört doksan beş beygiri var. Bir tanesi Plus paket gördüğünüz gibi. Ee, Plus paketi de iki yüz doksan altı bin liraya satışa sunmuşlar.
Evet, bir farklı olan bir üst paketine bakalım. Urban donanımı. Urban'da da aynı şekilde bu motorlar yer alıyor. beş yüz bin liralık Fiat etiketi var Urban'ın dizel otomatiğinde. Hibritinde ise yine otomatik bir şekilde benzinli beş yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Satışları bu şekilde. En üst donanım olan Lounge paketine bakalım. Lounge paketi biliyorsunuz en güzel donanımlardan biri. Burada da yine bu motor seçenekleri sunuluyor. Otomatik dizel Lounge paketi ise beş yüz yirmi dokuz bin lira. bir beş hibrit motor yüz otuz beygirli beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz liraya satışta. Gördüğünüz gibi tavsiye edilen kiralama fiyatı var. Muhtemelen aylık kiralama bedeli. Bunu tam detaylı araştıracağım. Artı opsiyon alabiliyorsunuz bu araçlara. Ücretli renkler, plus paketi, güvenlik paketi gibi. Bunlar da aracın değerini arttırıyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.